Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, halk buluşmaları çerçevesinde Kırıkkale'de vatandaşlarla bir araya geldi. Belediye binası önünde vatandaşlara hitap eden Özel, sığınmacı sorununa değinerek "Biz sığınmacıya düşman değiliz ama sığınmacı yaratan politikalara düşmanız" açıklamasını yaptı.
Maalesef en önemli sorunlarımızdan bir tanesi de sığınmacı sorunu. Sığınmacılar Türkiye'de kötü dış politikanın ürünü olarak Türkiye'nin yoksulunun yerine bakmak zorunda olduğumuz, işsizimiz yerine işe giren ve memleketinden buraya geldiği için küçücük çocuklara, gariban insanlara düşmanlık yapmıyoruz ama artık bıçak da kemiğe dayandı. Biz sığınmacıya düşman değiliz ama sığınmacı yaratan politikalara düşmanız. Atatürk'ün sözünü tutmayan, komşuda iç savaş kışkırtıcılığı yapan, komşunun toprak bütünlüğüne saygı duymayan, komşudaki devlet dışı unsurları muhatap alan, getiren, giydiren, yediren, eğiten, donatan, savaşmaya yollayan, orada huzuru kaçıran Recep Tayyip Erdoğan anlayışına ve onun yarattığı sığınmacı sorununa sonuna kadar karşıyız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sığınmacı çağrısını yineleyen Özgür Özel, "Esad genel af ilan etti, neyi bekliyorsun?" diyerek seslendi.
Esad genel af kararı çıkardı. Sığınmacıların memleketlerine dönmesi için en uygun zaman ama Esad genel af kararı çıkarmışken maalesef Recep Tayyip Erdoğan sığınmacıların Türkiye'de kalma süresini 3 aylık süreyi 6 aya, belli şartlarla 3 yıla çıkardı. Buradan Erdoğan'a sesleniyorum. Artık Esad da af çıkarmışken bu çıkardığın kararnameleri, yönetmelikleri geri çekmelisin. Artık Suriyelilerin memleketine gitmesi ve bu ülkenin kaynaklarını tüketmemesi gerekmektedir. Buradan çağrımız bir kez daha Erdoğan'adır. Evlinin evi güzeldir. Herkesin memleketi güzeldir.